Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün e, otuz Nisan iki bin yirmi bir. Bu, bu aralar e, ülkemizde tam kapanma uygulanıyor. Tam kapanmanın, evet, tam kapanmanın bugün birinci günü. E, Kozhane'den çıktım. Oradan e, Göbek'te polis noktası vardı. Orada arıcı kimlik kartımı gösterdim. Evet, arıcı kimlik kartı. Aynı zamanda işletme belgem. Bunları gösterdim. Ee, ve e, sokağa çıkma yasağından muaf olarak şu anda arılığıma doğru gidiyorum arkadaşlar. Bugün e, bir arkadaşımın e, bize aşağı yukarı bir on kilometre uzaklıkta bir arkadaşım var, arılığı var. Onun arılığına e, aşağı yukarı dört beş gün önce gece ayı saldırısı oldu. Ayı geldi ve iki tane kovanını telef etti. Efendim, şu anda e, İmam Hatip'in oradan geçiyorum. Tamam abi, oradan hemen gider geliriz. Hadi görüşürüz. Evet. E, Yılmaz abi de gelecek. O arıyor şimdi. Benim önüme gelecek. Onu alacağım ve e, bizim Erdal'ın e, arılarına ayı saldırdı. Ayı e, iki tane arısını telef etti diyebiliriz. Şimdi ona İstanbul'dan bir arkadaştan e, ayı teli sipariş ettik. Dün paket geldi. E, kazıklar çakıldı. Ve şimdi montajını yapmaya gidiyoruz onun. Onun montajını yapacağız. E, daha sonra da kendi arılığımıza geçip arılarımıza, arılarımızın genel bakımlarını yapacağız. Evet. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün e, yine Arılık'tayız. Yine kestane balı hazırlıklarına devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün otuz Nisan, Nisan ayının son günü, yarın bir Mayıs. Ee, yavaş yavaş arılarımızı emin adımlarla hazırlamaya devam ediyoruz kestane balına. Arılarımız şu anda kata geldiler. Ee, aşağı yukarı tamamı kata geldiler diyebilirim. Yani şu anda eğer ki istersem e, katlarım hazır olsa yarın yarısını atarım katlarımı. Atabilirim yani. Bir hafta içinde atmam lazım zaten. Ee, ben arkadaşlar şöyle, şimdi diyoruz ya, Mart ayının sonunda kat atmıştım. Bu kat, e, attığım kat e, kestane balına kadar götürdüm. Fakat Mayıs ayında çok geç attığım bir kat ondan daha çok bal verdi. Hep böyle deriz ya. Arkadaşlar, erken atılan kat e, sonradan sistemi bozuluyor. Yani iyi uygun şartlarda atamazsanız eğer bu katı, e, içerideki alanı iki katına çıkartıyorsunuz. Yani dolayısıyla içerideki e, arı daha önceden ayarlamış olduğu sıcaklık ve nem değerlerini ayarlamakta zorlanıyor. Dolayısıyla bir gerileme yaşıyor, yaşayabiliyor. Tökezleme yaşıyor. E, dolayısıyla ben de e, buna istinaden katlarımı e, Nisan, e, Nisan ayının son haftası ve Mayıs ayının ilk haftasına denk getirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani bunu e, önemsiyorum, buna dikkat ediyorum. Ve dolayısıyla şimdi şurada e, gördüğünüz gibi e, hepsi tek katlı. Bir tane dahi kat yok. Fakat bu arıların e, yüzde sekseni şu anda kata hazır. Hemen bugün istesem atabilirim. Fakat bir hafta bunların müsaadesi var. Bir hafta bekleyebiliriz. Ee, bir hafta içinde katlarımı hazırlayacağım. Kendi hazırlıklarımı yapacağım. Ve getirip iki üç gün içinde bütün buradaki kovanların katlarını atmış olacağım. Evet arkadaşlar, şimdi e, yine biz rutin kontrollerimizi yapıyoruz. Rutin kontrollerimizi yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Ee, normal beslemelerimizi yapıyoruz.
E, verdiğimiz çerçeveler var. Onlara e, yumurta attı mı atmadı mı onun kontrollerini yapıyoruz. Temel petek veriyoruz. Onları şişirdi mi arı, onların kontrollerini yapıyoruz. E, aynı zamanda varroa mücadelesi bu sene arılarımızda, kovanlarımızda varroa pek fazla e, ben görmedim şahsen. E, yok gibi. Ama yine de tabii biz e, mücadeleyi e, devam ettiriyoruz. En azından e, yani ne olur ne olmaz diye yine de bir e, doğal mücadelemizi esansiyel kokulu e, bitki yağlarıyla e, mücadelemize e, devam ediyoruz bir şekilde. E, asit kullanıyoruz. E, formik asit kullanıyoruz. Oksalik asit kullanıyoruz. E, bunlarla, yani gerekirse bunlarla da mücadeleye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben şimdi şuraya kamerayı yerleştireyim ve çalışmamıza başlayalım. Evet. Şimdi bazı arkadaşlar diyorlar ki e, bu takviyelerde, çerçeve takviyelerinde abi nasıl yapıyorsun? E, onu göstereceğim. Ben e, kuvvetli arılardan, kata gelmiş arılardan birer çerçeve alıp, bir çerçeve alıp, yani normal kuvvetli arıdan e, biraz daha zayıf olan arıya e, direkt arılı ve yavrulu olarak e, veriyorum. Şimdi onu göstereceğim size arkadaşlar. Evet. Şimdi burada bir yedi çerçevelik arımız var. Bu yedi çerçevelik bir arımız arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi. Bu yedi çerçevelik arımıza İki tane takviye yapıp bunu hat, e, hatta bir tane takviye yapacağım buna. Bir tane takviye yapacağım şuraya. Bir tane de şuraya ham petek koyacağım. Evet arkadaşlar, bu kovanımız kuvvetli bir kovan. Bunda e, dokuz çerçevelik arı, yedi çerçeve yavrulu çıtası var bunun. Bu yedi çerçevelik yavrulu çıtasından bir tanesini e, tabii ki ana arı, ana arıya dikkat ederek ana arıyı e, öbür kovana götürmemek şartıyla kontrol edeceğiz. Ana arıyı mutlaka göreceğiz. Evet, onu görelim öncelikle. Evet arkadaşlar. Ana arımız burada. Ana arımız burada arkadaşlar. Evet. Şimdi bu ana arıyı yine bu kovanda bırakıyoruz. Evet. Oradan aldığımız arılı yavrulu, evet arılı yavrulu bir çerçeveyi direkt arkadaşlar buraya takviye yapacağımız kovana takviye yapacağımız kovana direkt koyuyoruz arkadaşlar. Evet. Aynen bu şekilde. Görüyorsunuz arkadaşlar, hiç kavga etme yok. Hiç birbirlerini kırmıyorlar. Gayet güzel bir şekilde kabul ediyorlar. Şimdi burada önemli olan iyi güzel bir havada, nektarın geldiği, nektarın ve polenin geldiği bir havada bunu yapmak lazım. Evet, biz işlemimize devam edelim. Oo, çok güzel. Ana burada arkadaşlar. Evet, bu da çok güzel. Günlük yumurta atmış arkadaşlar. Ee, anamız da burada. Evet.
Çok güzel. Bunu arkadaşlar yeni bir kovana alabiliriz. Evet. Şimdi arkadaşlar bu kovanı büyük kovana aktarabiliriz. Arı, arımız o yoğunluğa ulaşmış. Evet. Yavaş yavaş buradan alıyoruz. Ana da bunun üzerindeydi galiba zaten. Şimdi diğerine geçmiş. Neyse. Şöyle. Şurasını da koyalım. Evet. Bu buraya temel petek koymuşum. Duvar çerçeve boş. Ee, balı kalmamış. Dolayısıyla bal vereceğim ona. Yoksa o temel peteği şişiremem. Buraya bir ballı çerçeve indiriyorum. Bunu buraya tekrar koyacağım. Şişirecek. Hemen buraya bakalım. Bunu ne yapmış? Tabii bu tarafa şerbet verdiğimiz için bu tarafı halletmiş arkadaşlar. Bakın. Zaten bakın ana arı da burada. Ana arımız da burada. Gayet güzel. Yavrusunu atmış. Hemen ben bunu, larvalar var arkadaşlar. Hemen ben bunu bir iç kısmı alıyorum. Aslında bunu buraya da alabilirim ama bu seferlik böyle yapalım.
Arkadaşlar bu strafor kovanlarda en dış çerçeveye de arı yumurta yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Köpük kovanlarda e, duvara her defasında yumurta görüyorum arkadaşlar. Ahşap kovanlarda veya plastik kovanlarda yapmıyor. Fakat bu köpük kovanlarda duvara yumurta yapıyor arkadaşlar. İşte böyle. Duvar çerçevesi. Evet. Çerçeve kabarmış fakat yavru atmamış arkadaşlar. Yavru yok. Hemen şimdi diğerine bak. Evet arkadaşlar. Çerçeveyi kabartmış ve yavru atmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. İki taraflı full yavrulu. Şimdi ne yapacağım? Bunu araya çekeceğim. Şu kabarmışı, yumurta olmayanı oraya vereceğim. Evet arkadaşlar, arılıktaki tüm kovanların kontrollerini bitirdim bugün. iki üç gün, iki üç gün falan sürdü. Hallettim. Artık bundan sonra sıra kat atmalarda. Ee, bu akşamlık bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.